Evet arkadaşlar. En son videonun bu devamı. Evet, oyunda backroom var bu arada. Oyunda bak bakla yapılan bir yere niye eklediler diye düşünebilirsiniz. Aslında normalde şöyle gidiliyor backroom'a. Onu da göstereyim. Hızlıca. Diğer videoda bir teknik aksaklık olmuştu. Bu o videonun devamı, izlemediyseniz izleyin. Bak backroom'umuz şöyle gidiliyor.
Bak.
Bayağı bir... Ayşe ne oldu? Orada yanında Ayşe var. Ayşe'ye de bir selam iletirseniz güzel olur. Orada backroom'a giremiyorum nedense.
Anne bak. Anne. Anne.
Ne yavrum?
Anne.
Ne oldu kızım? Gelin. Ne oldu annem?
Neyse biz de ikinci yolundan gideriz normal. Yapılan.
Nazlı anne. Benim kızım sürüyor arabayı. Anne. Dikkat et bebeğim. Dikkat et Allah kaza etti bebeğim.
Bakın böyle boşluğa düş. Oyunun kendisi ekledi.
Yusuf abi yardım et çocuğuma.
Ayşe ne oldu? Burada, orada yanında Ayşe var. Aa hayır. Ayşe kaybedersin. Bu Ayşe çok zor. Ben bile geçemiyorum. Bunu oynama bence. Çok zor.
Evet.
Böyle arkadaşlar backroom'a gidebiliyorsunuz. Lan siyah ayı çıktı. Siyah ayıyı görenler yoruma A yazsın. Şimdi
Evet. Bak.
Ayşe sesini yiyeyim mi? Neyse arkadaşlar, sıradaki bug'lardan biri mesela diyelim. Diyelim ki şuraya çıkabilirsin artık. Ha, tamam. Diyelim ki bu yapbozu yapmadan bu an anahtarı almak istiyorsunuz. Yani bu ayı kurtarmak istiyorsunuz. Geçelim ona. Onun için burada düdük çalıyorsunuz.
Evet.
Ben dur dur boşluğa düştüm, yanlış yapmış.
Neyse. Size şimdi bakın. Bunun için böyle burada alamadım. Dur ya. Alamadım anahtarı. Tam şura.
Aa.
Bura.
Böyle.
Ya bak gösteremedim iki saat ya size.
Oy.
Ya neyse havada anahtarı kapabilirseniz oluyor. Doğru yer bura. Aha bakın anahtarı havada aldık bu şekilde. Bakın anahtarımız geldi.
Nasıl?
Böyle bakın hiç puzzle çözümden gidebiliyorsun. Ayşe bu arada ne dedin? Böyle hiç puzzle yapabiliyorsunuz. Hızlı mı? Yani puzzle'ı çözmek daha hızlı da. Yani arkadaşınız için okeymiş. Mesela bak diyelim normalde bu, bu bak şu şu kapı oyunu bitirince açılıyor. Oyunu bitirip köstebekle konuşunca açılıyor. Peki, peki yeni başladınız, oyunu bitiremezsiniz. Biliyorsunuz. Onun için bir taktik göstereceğim de ilk başta şu geyikleri yok etmem lazım.
Oo.
Onun için burada top yapın. Tabi burada yapmanıza gerek yok başka. Sonra da şöyle atlayın. Böylece yandan geçmiş olursunuz. Eğer bu çalışmıyor derseniz ise Bu çalışmıyor derseniz şuraya geçin. E, buraya geldiğinizde böyle şuraya kadar yürüyebiliyorsunuz. Sonra da uçuyorsunuz. Ben bunu denediğimde çalışmıştı. Burası açık değil. Bu eskiden yoktu bu arada böyle bir şey.
Var.
Size şimdi oyunun en büyük bug'ını göstereceğim birazdan. Bir tane bug'ı göstereceğim. O da diğer videolarda. Onu da diğer videolara saklansın.